Herkese merhabalar sevgili toprak elementleri. Boğa, Başak, Oğlak, yükselen burcu ve güneş burcu. Boğa, Başak ve Oğlak olanlar bu video sizler için. Önce genel bir açılım olacak. Sizi nelerin beklediğini de konu alacağız. Bu video zamansız zamana niyetlidir. Siz ne zaman izliyorsanız verilen vakitler o tarihten itibaren geçerlidir. Videoya geçmeden önce bizi beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Sevgili toprak elementleri. Sabrı yüksek, pratik zekalı, dikkatli, organize, mükemmelliyetçi ve kontrol mekanizması yüksek olan kişilersiniz. Eleştirmeyi çok seven gerçekçi bir yönünüz var. Bu şekilde kabul görüyorsunuz çevrenizden de. Aynı zamanda zor güvenirsiniz. Dokunduğunuz her yere şans getirirsiniz. Son dönemlerde sıradanlıktan ve hayatınızın monoton ilerlemesinden çok fazla sıkılmış gözüküyorsunuz. Sosyallikten biraz uzak yolculuk planları yapıyor olabilirsiniz. Bir içe dönüş dönemi yaşıyorsunuz. Daha çok zihninizde konuştuğunuz veya kavga ettiğiniz kişiler olabilir. Onların bundan haberi olmadan zihninizde birçok olayı ölçüp biçip tartıyorsunuz. Genel olarak iyi düşündüğünüz bir dönemden geçiyorsunuz ve kendinizle alakalı bazı konularda ödün verdiğiniz, özellikle aşkta ödün verdiğiniz konularla alakalı yeni kararlar almanız gereken bir dönemde olduğunuzu söylüyor açılımınız. Sizi tüketen biri var hayatınızda. Sizi her türlü tüketen, sizin düşüncelerinize, sizin kararlarınıza saygı göstermeyen, bunu bizzat dile getirmeyen ama hissettiren biri olduğundan bahsedebilirim. Bu konu ve durum size oldukça rahatsız ediyor olarak gözüküyor. Bir adımınız olacak bu kişiye. Bir tartışma ve tartışmanın beraberinde alacağınız yeni kararlar olacak bu kişiyle alakalı. Çoğunuzun ilişkisi var olarak gözüküyor. Kolektifin genel enerjisinde bu yüzden bu konuyu aşk olarak değerlendirebiliriz. Alacağınız kararlar bu kişiyle alakalı olacak. Bazılarınız için bir bitiş yaşanabilir. Bu karar bitiş ile alakalı olabilir. Bazılarınız için ise bu karar had bildirme ile alakalı olabilir. Benim gerçek yüzümü henüz görmedin. Sana bu zamana kadar yumuşak yüzümü gösterdim ve sen artık benim gerçek yüzümü göreceksin diyorsunuz. Ve yeni başlangıçlara doğru veya yeni kararlara doğru adım atıyorsunuz olarak gözüküyor. Şu an hareketsiz ve çabasız gözüküyorsunuz. Daha çok karar aşamasında gözüküyorsunuz hayatınızdaki konuyla alakalı. Özellikle bu tıkanıklığınız kendinize olan ve ilişkinizle ilgili veya flört ettiğiniz kişiyle alakalı olan bir durum olduğu için siz adım attıktan sonra hayatınızda bir takım şans kapılarının aralanacağını söyleyebilirim. Bu kişiyi hayatınıza dahil ettiğinizde çok fazla ikilemde kalmış gözüküyorsunuz ve birçok konuda sizi kısıtlamış gözüküyor. Sizin içinizde derin yaralar açmış gözüküyor. Dile gelmeyen sözcüklerin, dile gelmeyen duyguların olduğunu söyleyebilirim içinizde. Sizi rahatsız eden her ne varsa bundan soyutlanıyorsunuz. Yani siz bu şans kapısına adımınızı artık çok sağlam atıyorsunuz. Önceki aldığınız kararlarla değil, kendinize kızdığınız bir dönemden geçiyorsunuz. Özellikle Bu kişiyle alakalı birçok konuyu tecrübe etmiş gözüküyorsunuz ve tecrübe ettiğiniz konudan kendinize dersler çıkararak yürüyeceksiniz diyebilirim. Yolunuz gayet açık gözüküyor. Özellikle iş ile alakalı bir ortaklık girişiminiz bulunabilir. Bu ilişkiniz olan kişiyle de alakalı aslında güzel bir döneme giriş yapacaksınız. Siz bir şeyleri bitirmeye karar verdiğinizde veya ona had bildirmek için adım attığınızda sizin hayatınızda ilişkinizin düzeldiğini ve aslında karşınızdaki kişinin sizin için pervane olduğunu göreceksiniz diyebilirim. Çünkü sizi bırakmıyor. Siz bırakmaya bir adım daha yakınsınız ama siz değişime de bir adım daha yakınsınız. Bıktığınız konular, sinirlendiğiniz konular şifalanıyor. Aynı en başta söylediğim gibi organize oluyorsunuz, dikkatli ilerliyorsunuz. Uzun zamandır sizin canınızı sıkan konularla alakalı güzel gelişmeler yaşıyorsunuz olarak gözüküyor. Ardına arkasına bakmayan bir toprak grubu var burada. Daha çok sabır enerjisi çalıştırdığınız konularla alakalı büyük bir aydınlanma yaşıyorsunuz. İş konusuyla alakalı da yeni girişimleriniz olacak olarak gözüküyor. Zihninizden çok fazla iş fikri geçiyor. En yakın olanını ve sizin içinize en çok sineni gerçekleştireceksiniz olarak gözüküyor. Ve bu bir kişiyle bir ortaklık durumu olarak gözüküyor. Kolektifin enerjisinde gelecek vadeden bir girişim olacak sizin için. Başta tek başınıza bu girişimi yapmaya karar vermiş olabilirsiniz ama sonrasında bir ortakla devamlılığınız gözüküyor. İş fikrinizle alakalı bir krediye ihtiyacınız olabilir, bir bankayla işiniz olabilir olarak gözüküyor. Artık size sunulan fırsatları güvenle kabul ettiğiniz bir döneme giriş yapıyorsunuz. Daha çok aşk gündeminizi biraz karman çorman bırakıp kendinize yöneliyorsunuz. Daha sonrasında aşk gündeminizi tekrar hayatınıza dahil ediyorsunuz olarak gözüküyor. Özellikle ilişkiyle alakalı yapacağınız konuşma için yaklaşık bir ay, birli bir vade içerisini vermiş kartlarınız. Sonrası sizin için çok parlak gözüküyor. Korkuyorsunuz. Bir de şunu fark ettim. Aslında bazılarınız için yeni bir iş girişimi ama bazılarınız için ise yeni bir iş değişikliği veya bir yükselme gibi bir durum söz konusu olabilir. Oldukça sizin için iyi olacak bir dönem bu. Güvenle kabul edebilirsiniz. Fakat korktuğunuz konu bu ilişkiyle alakalı konular olarak yansıyor ısrarla destenize. Çok fazla düşünmüşsünüz üzerinde. Bu yüzden aklınızdan geçeni yaptığınız sürece iyi sonuçlar alacağınızı söyleyebilirim. Geçmişte kendinizle alakalı çok fazla sorgulamalarınız var. Özellikle geçmişe çok fazla gidiyor olabilirsiniz. Ben birinin ahını mı aldım? Birini mi üzdüm? Neden bir türlü işlerim yolunda gitmiyor? Neden bunlar bir tek benim başıma geliyor diye düşünüyorsunuz. Siz bir konunun üzerine çok fazla yoğunlaştığınızda sevgili toprak elementleri hayatınızı tıkıyorsunuz. Bunu yapmamak için enerjinizi serbest bırakıp ve size iyi gelen şeyin gerçekten ne olduğunu, bu tek bir tane bir şey bulmanız gerektiğini söyleyebilirim. Aslında bu açılım sizin içsel yolculuğunuzu ve neyi bulmanız gerektiğini anlatıyor. Sevgili toprak elementleri, bizden özel danışmanlık almak isteyenler için WhatsApp iletişim numaramızı ve Instagram adresimizi açıklama kısmına bırakıyoruz. Fal Kedisi olarak sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.